Avrupa Hareketlilik Günü kapsamında Nazilli Belediyesi ve üniversitemizle birlikte yürütmüş olduğumuz e, kap çalışmalar neticesinde Nazilli'mizin değerlerinden olan Mastavra'ya yürüyüş kararını aldık. İnşallah kazı ekibimizle birlikte bölgeyi taraya taraya, gözlemleye gözlemleye, bilgilene bilgilene güzel, keyifli bir yürüyüş yapacağız. Hem tempolu bir yürüyüş olacak, hem e, sağlığımızı destekleyeceğiz, hem de birikimlerimizi arttıracağız. Hayırlı olsun.